Ben Emre Pehlivanlı, ServisSoft yönetici ortak olarak iş geliştirme operasyonunu yönetiyorum. ServisSoft yenilikçi bir girişim. Şu anda hali hazırda on üç ayrı sektörde firmalara bakım onarım süreçlerinde çözüm sağlıyoruz. Biz firmaların üretim ve bakım onarım süreçlerini uçtan uca dijitalleştiriyoruz. Bunu yaparken yapay zeka teknolojisini, I O T ve bulut bilişim teknolojilerini kullanıyoruz. Firmaların endüstriyel ekipmanlarını dijitalleştirerek herhangi bir arıza oluşmadan bu ekipmanlardaki arızaları öngörüyoruz ve otonom olarak iş emirleri açıyoruz. Bu sayede de herhangi bir problem yaşamadan, bir ekipman bozulmadan firmalar bu taraftaki süreçlerine müdahil olabiliyorlar. Elektrik enerji verimliliklerini arttırabiliyorlar ve süreçlerini uçtan uca yönetebiliyorlar.
Ee, SEDEC Fuarı hakkında düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Biz normalde sivil teknolojiler alanında çalışan bir firmayız. Bu zamana kadar havacılık, bankacılık, diğer taraftan üretim, denizcilik birçok yeri dijitalleştirdik açıkçası. Bizim açımızdan da savunma sanayine giriş için çok güzel bir nokta olacak inşallah. Şu ana kadar da çok verimli geçti. Birçok görüşme yaptık. Ülkemizdeki savunma sanayinin öncü firmalarıyla ya da diğer silahlı kuvvetlerle birçok görüşme yaptık. Görünüşe göre savunma sanayine de hızlı bir şekilde gireceğiz.